Merhabalar. Bugün sizlere hastanemiz fizik tedavi ünitesinde uyguladığımız özellikle tedavilerden bahsetmek istiyorum. Bunların başında pelvik rehabilitasyon var. Çocukluk çağındaki idrar kaçırmaları, yetişkin hastalarda çeşitli hastalıklara veya ameliyatlara bağlı ortaya çıkan idrar ve gayta kaçırmalı olan hastalar, pelvik rehabilitasyon sayesinde daha konforlu bir yaşama sahip olabilir. Pelvik rehabilitasyon ile bazı cinsel sorunlar da çözülebilmektedir. Bunun yanı sıra birçok hastanın haberdar olmadığı yutma rehabilitasyonu da ünitemizde uygulanmaktadır. Çocukluk çağı yutma bozuklukları, nörolojik hastalıklar veya bazı ameliyatlar sonrası gelişen yutma bozuklukları ile hastaların yutma sorunu büyük oranda tedavi olabilmektedir. Özellikle kanser tedavileri sonrası kollarda ve bacaklarda ağırlık hissiyle başlayıp zamanla fil hastalığına dönüşebilen lenfödem rehabilitasyonu da özellikle tedavi gerektiren bir durumdur. Yağ dokunun inflamasyonu, kollarda bacaklarda yağlanma, ağrı ve şişlikle seyreden lipödem hastalarımız için de uygun diyet ve rehabilitasyon ile zayıflamak ve incelmek mümkün. Kronik ağrılı hastalarımız ağrıyla yaşamak zorunda değiller. Güncel, bilimsel ve tamamlayıcı tıp yöntemleriyle ağrısız bir yaşam mümkün olabilir. Sağlık Bakanlığı ruhsatlı GETAT ünitemizde hacamat, ağrı mezoterapisi ve ozon tedavileri uygulamaktayız. Bunun yanı sıra nöral terapi, kuru iğneleme, proloterapi, PRP, gerektiğinde ultrason eşliğinde enjeksiyonlar ile ağrılarınızdan kurtulmanız mümkün olabilir. Sık hastalanan bir yapıya sahipseniz veya bağışıklığım güçlü olsun diyorsanız, kış mevsimi girmeden ozon tedavisiyle bağışıklığınızı güçlendirebilirsiniz. Ağrısız ve sağlıklı günler diliyorum.